Bilgisayarlı tomografi yani B T uygulanması sırasında karşılaşabileceğiniz riskler konusunda size bilgi vermek istiyoruz. Bunları yazılı metinde daha detaylı olarak görebilirsiniz. Bu uygulanma sırasında ve sonrasında kimi istenmeyen durumlarla karşılaşılabilir. Bunlar, damardan kontrast madde verilmesiyle ortaya çıkabilen kısa süreli hafif bulantı, sıcak basması, hapşırma, ürtiker yani deri döküntüsü, kusma, halsizlik, damar ve doku incinmesi olabilir. Daha nadir olarak astım, konvülsiyon, şok, anafilaksi, çok nadir olarak ölüm olabilir. İyot, alerjik bir madde olduğundan damar yolu ile tatbikinde çok ender de olsa alerjik reaksiyonlar oluşabilir. Ancak bazı alerjik hastalarda iyotlu kontrast maddeler daha ciddi alerjik reaksiyonlara yol açabilmektedir. Bu nedenle bilinen astım, saman nezlesi gibi bir alerji hastalığı tetkik öncesinde radyoloji uzmanına hatırlatmanızı öneririz. B T tetkikinde damar yolu ile uygulanan ilaçlar böbrekler tarafından süzülerek vücuttan atılmaktadır. Şeker, böbrek, multipl miyeloma, orak hücreli anemi, feokromositoma varsa veya iyot kullanılmaması gerektiren bir rahatsızlık söz konusuysa çekim öncesinde bu bilgiyi size verilen forma yazın ve radyoloji uzmanına belirtin.